YouTube'a mı atıyor?
Allah'ım çattık ya bu kıza. Safiye nereye gidersen? Müdüre konuşacağım. Hocam hocam. Müdürüm. Yani müdürüm müdürüm. <laughs> Ne? Şu sınıftaki gıcık kız bize sonra taslıyor. Lan sen botoks mu yaptırdın? Evet. Lan söylesene, ben de botoks istiyorum. Tamam hocam sonra. Dilan 149.999. Lan o ne plaka, arabanın plakası gibi tövbe tövbe. <laughs> Benim annemin botoks kanı. Lan bizim annemizin botoks kanı mı var? Hep.
Kim konuşuyor?
Neyse gidelim biz. Tamam şimdi ben sen bize botoks dükkanını söylersen bana, ben de mezun kartını ve en iyi notları veririm. Kabul. Lan ne yapıyorsun? Gerizekalı gel şuraya. Hayır kaçmayın ya, botoks dükkanı nerede? Dibinde. Aa. Kaç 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 kaç. Gel. Gel. Çocuklar benim şeye bakışım. Lan neye bakışı geride kaldı? Ay biraz ağır oldu sanki. Yok ya. Disiplin almamak için çocuklar susun. Daha birinci sınıfsın ama bir şey olmaz. Umurumda değilsiniz. Yani bir sürü çocuklara ben şey yaptım. Şimdi müdür hanımdan şeyi isteyeceğim. Fotokopiler. Sınav olacaksınız. Ben sınav kağıdını alacağım. Müdür hanım tık tık tık. Gir. Ay bu kasanın niye anahtarı açılmış? Ay birinci sınıfta almaya çalıştık. Ay inşallah bizim okuldan değildir ya. Yok ya sizin sınıftan değildir. Şimdi sınav kağıdını vereceğim. Sınav, bugün gösteren kağıtları bu. Evde yapıyorlar.
Oldu. Şimdi gidebilirsiniz. Kahvem de daha yeni soğumuş. Ay, çok sıcak. Sıcak su koyun geçer. Aha doğru. Sağ olun canım benim hocam. Tamam, gidiyorum. Hey öğrenci. Ne oldu hocam? Sen çok çalışkansın ya. Evet. Şu kurumpetten ya. Müdür kurumpetten söyletebilir misin? Müdür kurumpet yok. Ne? Bu nasıl olur? Olamaz. Ay çocuklar 2 dakika tuvalete gitti mi? Bırakmıyorsunuz rahat be. Ay tamam müdür. Kurumpet. Şimdi size bu kağıtları vereceğiz. İmzalamanız lazım. Yoksa öğrenciler yapamaz. Bir de şu kağıt vardı. Bakalım. Damgayı vuralım. Damgayı getir.
Anne.
Tamam. Tamam canım, getiriyorum.
Canım lambayı kapatır mısın?
Şey müdür hanım, ben damga istiyorum şimdi. Damgayı verir misiniz? Tamam. Alın şuradan damga kalemi. Şimdi damgalatacağım. Alın. Oldu. Tamam, sağ olun. Canım benim tatlım, sen nasıl ol? Artı alacaksın bütün sınavlarda. Bir şey değil öğretmenim. <laughs> Gideyim şuradan. Çocuklar bu kadar sınav kağıdını yapacaksınız. Bir dakika, şurada kopya olarak vardım. Yani kopya değil de onun tek sayfası vardı. İster tek bir sayfadan ister de bir sürü şeylerden alabilir. Ben tek bir sayfa alacağım. Ben hafızamı geliştirmek için bu sayfadan alacağım. Tamam çocuklar, siz bilirsiniz. Sen canım. ADD. Lan bu da 5 yaşındaki çocuğu niye aldıysak artık. Tamam tamam ya. Küçük olan da. Küçük olan kalmadı ki, buradaymış. Tamam şuradan yapayım. Heh. Bu da yedek kopyası. Şuradan hemen müdür kurumpeti veriyorum.
Müdür krumpet damga. Ay, tamam tamam. Hop diye oldu. Alın kahveniz istemiştiniz. Sağ olun. Canım benim. Evet. Çocuğum sen bak şuna. Tamam bakıyorum hemen hocam. Damgayı buraya. Çok zor ya. Çok çalışın, çok çalışın. Sınavlarda daha yüksek alacaksınız. Böyle gidişle, bu gidişle. Arkadaşlar yapanlar var mı? Yaptım öğretmenim. Bakayım. Herkes versin. Bir saat olmuş, herkes versin. Bir saattir yapıyoruz aynı şeyi, tövbe tövbe. Hadi be ya. Cansu her zamanki gibi 98 aldım canım benim. Öğretmenim ya, puanımı nereden buldunuz? Çöpe attım. Kızım ne yaptın? Neyse ki yedek kopyası vardı. Bir şey olmaz, ben çektim anneni. Of of. Lu. Evet öğretmenim. 58 aldım. Şunu biraz daha geliştirirsem çok güzel olacak. Lucy. Efendim hocam. Söylemek istemiyorum. 0 aldım. Ne? Hocam çok çalışmıştım. Hocam? Hocam! Burada 84 yazıyor. <laughs> Şaka yaptım. Aferin çalışkan kızım benim. Siz ikiniz çok çalışkansınız. Efe? Efendim hocam. 0 aldım. Ne? <laughs> Oğlum. Bu kadar küçük çocuğu da niye alıyorsa kreşe versinler ya. Niye gönderiyorlar ki buraya? Yuppi yuppi. Of. Ha? Az önce seviniyor musun? Lu? Ama sen daha çok almışsın. O kadar çalışmıştın. Sen de hiç çalışmadın. Bir şey olmaz Lu. Sana göstereyim kopyasını, tamam mı canım kardeşim? Tamam. İkiz kardeşim. İkiz. Tamam. Hocam damgayı vurduk biz. Ay. Şöyle gideyim. Buradaki herkes de gözlük ya. Hocam bana damgayı vurduk. Şuradaki şu kız çok güzel. <laughs> Aa, çocuğum tamam. Gidebilirsin. Sağ olun hocam. Hops. Kız çok güzeldi ya. Sana alır mı o kızı ha? <laughs> Olur. <laughs> Bye bye arkadaşlar.